Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Şimdi bugün sizlere nar ağacı ile ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Şimdi bu bizim bahçemizde, sitemizin bahçesinde bulunan yaklaşık 8-9 yıllık bir nar ağacı. Evet, şöyle dallarını göstermek istiyorum. Şimdi çiçek açma dönemi narda. Şöyle bakıyorsunuz, her tarafında çiçek var. Fakat şimdi ben bahçeleri geziyorum. Bunu bilinçli olarak yapanlar zaten yapıyorlar. Fakat hani evin önünde bir bahçede nar var. Sonra bana diyorlar ya işte bizim narlar dökülüyor. Narlar vermedi. İşte onların vermemesinin en büyük sebebi, dökülmesinin en büyük sebebi bu. Şimdi şurayı görüyorsunuz, bakın. Şu iç tarafı görüyorsunuz. Şöyle göstermek istiyorum. Bu nar obur bu bitki. Buradaki biz yeni çıkan filizleri şöyle koparmadığımız sürece, elle koparmadığımız sürece ne olacaktır? Şöyle zaten elimizi değdiğimizde hemen kopuyor. Şöyle görüyorsunuz. Bunları koparmadığımız sürece bu dallar, bu filizler meyveye verecek, yani meyve gelişimine verecek gücü bunlara verecek. Yani köke daha yakın, ana gövdeye daha yakın oldukları için meyve tutumu yeterince olamayacaktır. Biz çünkü bu narlarımıza şekil budamasını zamanda vermişiz. Bu oburlara bizim hiçbir şekilde ihtiyacımız yok. Yani bunlar ağaca kalabalık ve gücünü almaktan başka hiçbir şey vermeyecek. Evet, şöyle görüyorsunuz. Biz burayı bırakırsak bu ana gövde kesinlikle beslenemeyecek. Yani kendini kurutmayacak. Fakat meyve tutumunu engelleyecek. Çiçekten meyveye geçme aşamasında çiçek açacak. Bol bol çiçek açacak. Öyle diyor zaten. Yani arkadaşımızın bir tanesi, ya abi diyor bol bol çiçek açıyor ama diyor bir tane bile nar vermiyor. İşte o nar vermemesinin sebebi bu. Şu. Şunu, bunları alacağız. Yani üşenmeyeceğiz. Yani bu yaklaşık. Şimdi ben bunları hemen hemen senelerdir alıyorum. İnanın bunlar da yani dalları tartmıyor. Şöyle görüyorsunuz. Geçen seneden koymuş olduğumuz direkler, bir de iç taraftan bağlama yapıyoruz. Şöyle hani dallar birbirini tutsun diye, yoksa hani meyve tutumundan dal aşağı kadar iniyor. Çünkü nar ağır bir meyve. Dolayısıyla şu yeni çıkan filizleri kesinlikle almamız gerekiyor. Yani bu çok zor bir iş değil. Yani biraz bahçede gezerken şunları elimizle alacağız. Zaten hiç bıçağa, çakıya, açı makasına falan gerek yok. Elimizle tuttuğumuzda şöyle görüyorsunuz geliyor. Yani bunların hiçbir yararı yok. Evet, hiçbir yararı yok. Şöyle şurada da var. Bunlar ne yapıyor? Bitkinin gücünü alıyor. Şöyle görüyorsunuz. O kadar obur çıkıyor ki yani bunu bıraksak Bir ay gibi bir sürede yani <laughs> neredeyse gövde kadar olur. Çünkü bütün gücü alıyor. Taze eşkin, taze, taze geliyor. Dolayısıyla bunları koparacağız. Evet, şöyle. Bunları kopardığımızda bitki gücünü nereye verecek? Meyveye doğru verecek. Dolayısıyla ağacımız güçlenecek. Evet, şurada bir ağacımız daha var. Ona da gidelim. Evet. Şöyle onu da içten göstermek istiyorum. Şuraya görüyorsunuz. Bakın. Bakın. Bunlar çoğu bahçede ben görüyorum bunları ellenmiyor. Yani bunları belki bilinçli, belki bilinçsiz, belki üşenmekten bunları ellenmiyor. Bunları kesinlikle kopartalım. Bunları koparttığımızda şöyle zaten hemen ele geliyor. Koparttığımızda şöyle bakın şurada da koparttığımızda ne yapacaktır? Ana gövde bütün yükünü meyveye verecektir. Yani şöyle bakın, nar açma aşamasında şurada da tomurcuklarımız var. Yani şurada görür. Şöyle küçük küçük tomurcuklar geliyor. Ama mesela şunu biz bıraktığımız anda bütün gücü ona verecek. Yani bu taze çıkanları kesinlikle koparalım, atalım. Hiç çekinmeyelim. Yani çünkü hiçbir yararı yok. Belki güzel gözüküyor. Hani ya kıyamıyorum diyebilirsiniz ama kıyın. Çünkü bitkiye hiçbir yarar yok. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Bunları yaptıktan sonra meyve tutumu daha iyi olacaktır. Deneyin, görün. Bizim bir eksimiz varsa da yazın. Herkese açığız. Biz her şeyi daha iyi biliyoruz diye bir iddiamız yok. Bizi de yönlendirin. Bizim bildiğimiz bu. Denedik. Başarılı oldu. Sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.